Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün 11. sınıf seçmeli tarih dersi yazılı soru ve cevaplarıyla sizlerle beraberiz. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşunu likelamayı unutmayın. Şu anda arkadaşlar sorular önümüzden geçiyor. Şimdi sizler bu soruları önce kendiniz cevaplayın arkadaşlar. Kağıt kalemle doldurun. Şimdi birazdan beraberce bu soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Bu soruları özellikle sizlere özel olarak seçtim ve hazırladım arkadaşlar. Orijinal sorularımız. Bu soruların cevaplarını kitabımızda da bulabilirsiniz. Yani dersini iyi çalışan, öğretmenini iyi dinleyen bir arkadaşımız bu soruları da cevaplayacaktır. Ama şimdi cevaplara geçtiğimiz zaman sizler zaten bunların cevabını öğrenmiş olacaksınız. Arkadaşlar videomuzu arkadaş çevrenizde de paylaşın. Bilgiyi paylaşa paylaşa çoğalır ve arkadaşlar kanalımızdaki diğer yazılı sorularını da çözün. Özellikle bu videomuz 11. sınıflara yönelik olduğu için 11. Sınıflara yönelik yazılı videolarımız, ders anlatım videolarımız da kanalımızda mevcut. Onları da okursanız, izlerseniz ve çalışırsanız çok başarılı olacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Bu yüzden kanalımızdaki diğer videoları da muhakkak izleyin. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar cevaplara geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi birinci soruda şöyle demişti, hatırlayın. Günümüzde el gün bize ne der sonra ve ele güne karşı deyimlerinde geçen el ve gün kelimeleri geçmişte hangi anlamda kullanılmıştır? Evet, Türk tarihinde hangi anlamda kullanılmıştır arkadaşlar? Arkadaşlar günümüzde el gün bize ne der sonra ve ele güne karşı deyimlerinde geçen el ve gün kelimeleri geçmişte devlet ve halk, millet anlamında kullanılmış. Yani il, devlet anlamında kullanılmış. Kün ise yani gün, kün, halk, millet anlamında kullanılmıştır. Bundan dolayı ele güne karşı derken devlete karşı, millete karşı ne yaparız, ne deriz gibisinden bir anlam içeriyor arkadaşlar. Soru 2'ye gelelim arkadaşlar. Devletin günümüzdeki tanımı nedir? Evet. Devletin günümüzdeki tanımı nedir modern dünyada? Arkadaşlar şöyle tanımlayabiliriz. Millet olma bilincine ulaşmış bir topluluğun belirli sınırlar içerisinde teşkilatlandığı siyasi, sosyal, hukuki ve bağımsız bir yapıya biz ne diyoruz? Devlet diyoruz arkadaşlar. Evet. Siyasi, sosyal, hukuki ve bağımsız yapıya. Nasıl? Millet olma bilincine ulaşmış bir topluluğun belirli sınırlar içinde. Evet.
Ulaştığı yapıya, bağımsız yapıya biz devlet diyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar gelelim üçüncü sorumuza. İlk Türklerde devleti oluşturan unsurlar nelerdir? Maddeler halinde yazın. Evet arkadaşlar, bunun ayrıntısı kitabımızda var. Bunların açıklaması. Hocanız o şekilde de sorabilir. Biz hızlıca maddeler halinde söyleyelim. 1. Bağımsızlık yani oksuzluk. 2. Ülke. 3. Halk, kün ve 4. Teşkilat. Demek ki ilk Türklerde, ilk Türk devletlerinde arkadaşlar devleti oluşturan unsurlar bağımsızlık, ülke, halk ve teşkilattır. Bu dört maddeyi yazdığımız zaman doğru olarak cevaplamış olacağız. Ve hocamız bunlardan bazılarının ayrıntısını da sorabilir. Onu da ezberleyip yapacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar bir tanımlama var. Bir paragraf verilmiş. Denmiş ki buna göre metinde ifade edilen anlayışa ne ad verilir? Arkadaşlar burada ifade edilen anlayış kut anlayışıdır. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde devleti yönetme yetkisinin hükümdarlara Tanrı tarafından verildiğine inanılırdı arkadaşlar. Bu inanca kut anlayışı adı verilir. Demek ki Kaan devleti kim adına yönetir aynı zamanda? Tanrı adına. Onun bir nevi temsilcisidir. Dolayısıyla dünyadaki, yeryüzündeki temsilcisidir. Bu yüzden sevgili arkadaşlar bu anlayışa biz ne diyoruz? Kut anlayışı diyoruz. Buna göre Kaan Tanrı'nın yeryüzündeki vekili olarak görülürdü. Kaanların yeryüzünde adaleti sağlamakla görevli olduklarına inanılırdı arkadaşlar. Evet, soru 5'e gelelim arkadaşlar. İlk Türk devletlerinde toy, kurultay kelimesinin günlük hayat ve devlet hayatındaki işlevi neydi diye sormuş. Kıymetli öğrencilerim sorumuz. Hemen cevabına geçelim. Arkadaşlar ilk Türk devletlerinde toy yani kurultay kelimesi devlet meselelerinde önemli kararlar almak için toplanan meclis anlamıyla kullanılmakla birlikte Kağan'ın halk için düzenlemiş olduğu şenlik ve eğlence anlamıyla da ne yapılmış? Kullanılmış. Yani hem meclis anlamında Kağan'ın topladığı hem de Kağan'ın halkı için düzenlemiş olduğu eğlence, şenlik, düğün gibi anlamlarda ne yapılmıştır? Toy kavramı kullanılmıştır sevgili arkadaşlar. Siz de hocanız bu şekilde sorduğu zaman bu ifadeleri ne yapacaksınız? Yazacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet, meclis anlamı var. Kağan'ın topladığı meclis, önemli kararlar aldığı meclis anlamı var. Bir de halkı için Kağan'ın düzenlemiş olduğu şenlik ve eğlenceye biz ne diyoruz arkadaşlar? Toy ve diğer adıyla kurultay adını veriyoruz değerli öğrenciler.
Evet, değerli öğrencilerim, şimdi yavaş yavaş geçelim diğer sorumuza. Arkadaşlar 6. sorumuzda Türklerde asıl hükümdar devleti devletin doğu kısmından yönetirdi. Bunun gerçek sebebi nedir? Evet, Türklerde arkadaşlar asıl hükümdar, yani devleti yöneten hükümdar, yabgu değil yani, o yardımcısı biliyorsunuz, devleti doğudan yönetirdi. Yani devletinin doğusundan yönetirdi. Bunun sebebi ne? Arkadaşlar Türklerde güneşin doğduğu yer kutsal kabul edildiği için devletin doğu kısmını asıl hükümdar olan Kağan, batı kısmını ise genelde yabgu unvanıyla Kağan'ın kardeşi ya da hanedanın üyelerinden birisi yönetirdi. Dolayısıyla doğu, güneşin doğduğu yer kutsal kabul edildiği için Kağan, yani devletin asıl yöneticisi, devletinin doğu tarafındaki bir ilde ne yapardı? Devletini yönetirdi başkentte. Evet, gelelim soru 7'ye. Arkadaşlar bir cümle verilmiş ve bu cümlede noktalı yerler verilmiş, boş bırakılmış. Deniyor ki bu noktalı yerlere uygun kelimeleri yazın. 3 tane bakın noktalı yer var. Hemen okuyalım. Arkadaşlar Türklerde oguş, aile devletin temel taşıydı. Evet, birinci oguş, aile gelecek. Aileler birleşerek urugu, sülaleyi oluşturur. Urukların birleşmesiyle de ilk siyasi yapı olan bod-ok yani boy meydana gelirdi. Dolayısıyla birinciye oguş aile, ikinciye uruk kelimesi sülale, üçüncüye ise bod-ok veya bod, boy ifadelerini biz ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Getireceğiz. Böylelikle doğru cevabı vermiş olacağız. Türklerde önce aile devletin temelidir. Sonra aileler, sülaleler birleşerek urugu oluşturur ve uruklar da bir araya gelerek sevgili arkadaşlar bod oku yani boyu oluşturur kıymetli öğrenciler. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi yavaş yavaş gelelim bir diğer sorumuza. 8. soruya geldik. Evet, ilk düzenli Türk ordusu kim tarafından kurulmuştur ve günümüze kadar gelen özellik nedir? Evet, özelliği nedir bu ordunun arkadaşlar? Sevgili arkadaşlar, ilk düzenli Türk ordusunu Hun hükümdarı Metehan kurduğu için onun tahta çıkış tarihi olan milattan önce 209 yılı Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş yılı olarak kabul edilmiştir. Evet, demek ki ilk düzenli orduyu kim kurmuş? Hun hükümdarı Metehan.
Ve Metehan bu orduyu milattan önce 209 yılında ilk düzenli orduyu kurduğu için arkadaşlar devlette devamlılık esastır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Kara Kuvvetleri'nin kuruluş yılı olarak da bu kabul edilir ve günümüzde de 2500 yaklaşık 3000 yıla yakın bir süreç olacak. Evet, 2000 küsür yıl, 2500 yıla yakın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Kara Kuvvetleri'nin kuruluş yıl dönümü olarak bu tarih ne yapılır? Kutlanır sevgili arkadaşlar. Bu da gösteriyor ki Türk devletleri yıkılıp yeni bir devlet kurulsa bile bazı kurumlar, hatta birçok kurumlar bir sonraki devlette ne yapmaktadır arkadaşlar? Devam etmektedir. Nitekim Osmanlı'dan da bize aktarılan bir sürü kurum var ve devam ediyoruz. Evet, birçok Türk devletinin kısa sürede yıkılmasının ana sebebi nedir? Soru 9'a geldik arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk Türk devletlerinde olduğu gibi hanedan üyelerinin yönetime ortak olması sık sık taht kavgalarının yaşanmasına sebep olmuştur. Birçok Türk devletinin kısa sürede yıkılmasının ana sebebi de yaşanan bu taht kavgalarıdır. Kardeşler arasında yaşanan bu taht kavgalarını önlemek için sultanın en büyük oğlunun başa geçmesi kabul edilmiş, ancak zaman içinde buna uyulmadığı dönemlerde sevgili arkadaşlar olmuştur. İşte bu taht kavgalarının yüzünden, aile içi kavgaların yüzünden arkadaşlar ne olmuş? Türk devletleri sıkça yıkılmıştır arkadaşlar. Mesela Bilge Kağan biliyorsunuz anıtta ne diyor? İlk Göktürk kitabelerinde değil mi? Birliği sağlayın diyor değil mi? Çinlilere karşı değil mi? Dışa karşı. Malum Çinliler içeriye fitne sokmak için değil mi? Kağanlarımızla kızlarını evlendiriyorlardı. Onlar da kardeşleri birbirine düşürüyordu. Böyle durumlar yaşanmış. Bundan dolayı uyarılar da yapmıştı. Evet, aile içi kavgalar bu yıkılışların sebeplerinden. Evet arkadaşlar, aşağıdaki ilk Türk İslam devletlerinde kullanılan yeni hükümdarlık sembollerinin adlarını yazınız demiş. Dedi ki arkadaşlar bunlar tıraz, hilat, çetr, hutbe ve menşur. Bunların açıklamasını yazacaktık. Arkadaşlar tıraz, Abbasi halifelerinin hükümet sembolü olarak Türk hükümdarlarına gönderdikleri elbisenin adıdır. Bu elbisenin üzerinde hükümdarın adı ve ünvanı da ne yapılır? İşlenirdi arkadaşlar. Hilat ise, evet eski şeyle hilat derler. Hilat ise Abbasi halifeleri tarafından hükümdara gönderilen külah, kemer, kılıç, para, bayrak ve benzeri hediyelerin bütününe denir. Çetr, saltanat şemsiyesidir arkadaşlar. Hutbe, cuma ve bayram namazlarında hükümdarın adının, ünvanının ve lakaplarının imam tarafından okunup dua edilmesine verilen isimdir. Bu genelde cuma hutbelerinde arkadaşlar hutbenin sonunda yapılır, gerçekleştirilir. O ülkenin Sultanına dua edilir arkadaşlar İmam tarafından. Ve menşur. Menşur da arkadaşlar Abbasi halifelerinin Türk hükümdarlarının iktidarını onayladıklarına dair gönderdikleri belgedir arkadaşlar. Demek ki İslamiyet'ten sonra kullanılan yeni hükümdarlık sembolleri bu saydığımız sembollerde tıraz, hilat, çetr, hutbe ve menşur. Bunların açıklamalarını da ne yaptık arkadaşlar? Şimdi ifade ettik arkadaşlar. Evet. Peki sevgili arkadaşlar devam edelim. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin diğer Türk devletlerine göre uzun yaşamasının sebebi ne olabilir? Yorumlayınız. Biraz önce neden yıkıldıklarını arkadaşlar anlatmıştık değil mi? Taht kavgaları, içteki karışıklıklar vesaire. Ama Osmanlı Devleti biraz daha uzun yaşamış. Hatta daha uzun yaşamış. Değil mi? 622 sene. Acaba bunun sebebi ne olabilir? Yorumlayınız demiş. Arkadaşlar şöyle bir cevap verebiliriz. İlk Türk devletlerinde ikili yönetim anlayışı vardı. Evet, ilk Türk devletlerinde ikili yönetim anlayışı vardı. Selçuklularda ise devlet toprakları melikler arasında paylaştırılırdı. Osmanlı Devleti'nde durum bunlardan farklı olarak arkadaşlar ülke hanedan üyeleri arasında paylaştırılmamış, padişah mutlak hakim olmuştur. Bu yüzdendir ki Osmanlı Devleti diğer Türk devletlerine göre daha uzun ömürlü olmuştur. Hatta biliyorsunuz arkadaşlar padişah kendi çocuklarını bile ne yapmıştı? Ölüm emrini bile vermişti değil mi? Daha doğmadan böyle acılarımız var. Bunu tabii ki neden yapmışlardı? Devletin devamlılığı için. Devleti ebed müddet diye de ifade edilir arkadaşlar. Bundan dolayı böyle bir durum var. Ve Osmanlı tabii bu saydığımız hususlardan dolayı arkadaşlar ülke hanedan üyeleri arasında paylaştırılmaması ve padişahın mutlak hakim olması Osmanlı Devleti'nin yıkılmamasında, uzun yaşamasında bir sebeptir. Arkadaşlar diğer soruya gelelim. Meşrutiyet dönemi fikir akımları deyince ne anlıyorsunuz? Kısaca bilgi veriniz. Arkadaşlar Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı ve 1. Meşrutiyet'in ilan edilmesinin temelinde Osmanlı Devleti'nin dağılmaktan kurtarma çabaları yatmaktaydı. 19. yüzyılın ikinci yarısı ve 20. yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti'nin dağılmasını engellemek için bir takım fikir akımları ortaya çıkmıştır. Bunlar Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük, Batıcılık ve ademi merkeziyetçilikten oluşan fikir akımlarıdır. Bu fikir akımları arkadaşlar ülkeyi dağılmaktan kurtarmayı amaçlamıştır. Fakat sevgili arkadaşlar bu amaçlarına ulaşabilmişler midir? Hayır, hepsi de bazı sebeplerden dolayı başarısız olmuşlardır. Bundan dolayı arkadaşlar tamamen başarı gösterememişlerdir. Fakat bunlardan sevgili arkadaşlar Türkçülük akımı daha sonra milliyetçilik akımına evrilmiş ve milliyetçilik akımı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan sonra da kuruluş ilkelerine etki yapmıştır arkadaşlar. Bunu da görebilmekteyiz. Dolayısıyla bu akımlar ülkenin faydasını sağlamak, fayda sağlamak, devleti yıkılmaktan kurtarmak amaçlı ortaya atılan fikirler ve akımlardır. Evet değerli takipçilerim, böylelikle 12 sorudan oluşan 11. sınıf seçmeli tarih dersi sorularımızı cevaplamış bulunuyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonunda kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızı, yazılı videolarımızı da çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize sevgiler sunuyorum. Başarılı yazılar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.